Nazlı! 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 Canım, aşkım iyi misin?
Ha, iyiyim, iyiyim.
Ne oldu canım, başın mı döndü? Tansiyonun mu düştü? Ha?
Bilmiyorum.
Ama daha iyisin şimdi değil mi? Derin derin nefes al. Derin derin nefes al lütfen. Derin nefes al.
Nasıl? Ehliyet ruhsat lütfen.
Memur bey, eşim bir anda başı döndü de o yüzden yalpaladık.
Beyefendi önce bir ehliyet ruhsat verir misiniz?
Memur bey, sadece biraz gözüm karardı. Sonra hemen sağa çektik zaten.
Alkol aldınız mı?
Hayır.
Hayır tabii ki, eşim hamile, görmüyor musunuz?
Ama siz alkol almışsınız.
Ya evet, ben biraz bir şeyler içtim.
Beyefendi eşiniz iyi değilse aracı burada bırakın, bir taksiyle devam edin. Bu durumda zaten hanımefendinin kullanmasına izin veremem.
Ben çıkmam.
Buyurun.
Daralıyorum.
Canım, canım iyi misin?
Hanımefendi iyi misiniz? İsterseniz bizim araca geçin, hastaneye biz götürelim sizi.
Nazlı, Nazlı. Canım Nazlı, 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 Nazlı iyi misin canım?
54-43 merkez. Cemal Gürsel Caddesi'ne bir ambulans istiyorum.
Çabuk haber verin. Nazlı iyi misin canım? Nazlı canım. Nazlı bir şeyler söyle. Nazlı canım.